Destek geldiğini açıklamıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. On dört e, uluslararası kuruluştan yetmiş de ülke destek önerisinde bulundu demişti. Bütün bunlar içinde Türkiye'ye, Türkiye'nin imdadına ilk yetişen ekip ve en büyük, sahadaki en büyük ekip Azerbaycan Olağanüstü Hal Bakanlığı'nın yüzlerce kişilik arama kurtarma ekibiydi. Azerbaycan ekibi an itibarıyla Kahramanmaraş'taki çalışmalarına devam ediyor. Şimdi o noktaya dönelim.
Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta arama kurtarma çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Dünyanın dört bir yanından gelen yardım ekipleri var ama onların arasında elbette kardeş ülke Azerbaycan'da var. Azerbaycan bir kez daha kardeşliğini gösterdi. Türkiye'nin bu zor zamanında, zor gününde yanında oldu. Çokça sayıda arama kurtarma ekibi Azerbaycan'dan Türkiye'ye sevk edilmişti. Onların bir kısmı Kahramanmaraş, depremin merkez üssü olan Kahramanmaraş'a sevk edildi ve E, buraya gelen o ekipler şu anda e, enkazlara e, dağılmış e, durumdalar ve enkazlardan canlı çıkartmak için yoğun bir çaba e, sarf ediyorlar. Bakın hemen şurada yıkılan bir binanın hemen önünde ve e, iç kısma doğru ilerlemeye çalışıyor ekipler. Bir koridor oluşturmaya çalışıyorlar o noktada, o noktadan şu anda.